Suna, ee, ya burada biraz işler karışık da. Sonra konuşsak olur mu?
Tamam, ararım.
Tamam. Ara ama tamam mı?
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nereden bakarsan bak dört dakikadır konuşuyor telefonda Suna Hanım. Dört dakika.
Konuşsun anne. Demek ki önemli bir konu var arkadaşıyla. Onu konuşuyordur.
Dört dakikalık önemli konu ne olabilir? Hay şimdi Fehmiciğim arasa hat meşgul şimdi. Gel anlat adama.
Anneciğim, vizem var diyordu ya ki kızcağız hazırlanıyordu sınavlara. Belki dersleriyle ilgili bir şeydir.
Dersle ilgili.
Hı.
Ya Güldencim dersle ilgili olsa şu da öyle midir, böyle midir diye soracak. O da öyle değildir, böyle değildir. Hop bitti telefon. Dört dakika diyorum sana. Bu dört... Kız bana bak. Ya bana bak bunun böyle bir konuştuğu konuştuğu çocuk mu var?
<laughs> Konuştu çocuk ya. Ay ay, ay Rukiye anneciğim yani ilahi hep böyle böyle uydurmaz mısın? Ne alakası var anne?
Yani çünkü <laughs> hayır, olabilir de ya bu kadar dört dakikalık bir, bir şeyce kesin bunu konuştuğu bir çocuk var. Bak ben size ha, ha, buraya yazıyorum.
Kaç dakika konuştu diye sen bunu mu söylüyor?
Ben anlarım. Ben anlarım. Şimdi, şimdi bak şimdi siz onun e, büyüğüsünüz, ablasısınız. Şimdi ben, ben söylesem yakışık almaz ama siz böyle bir ara sana da anlatıyor ya her şeyini. Güzel güzel. Böyle bir sorun arada bir. Sen de sor. Hani ne oluyor ne bitiyor. Sakın ha. Bu sınavlar bitmeden, bu okul bitmeden öyle arkadaş markadaş yok.
Hiç mi arkadaş olmayacak?
Erkek arkadaş.
Neden kadın arkadaş oluyor, erkek arkadaş olmuyor?
Ay.
Tamam <laughs> şey Ameliciğim öyle değil. Erkek arkadaş dediği şey hani aşık olduğu kişi sevgilisi. Sevgilisi olmasın diyor anne.
Tamam, ne var bunda? Anlamadım ben.
Nasıl anlamadın sen? Diyorum ki bu da dersleri kafaya veremeyecek ondan sonra öyleydi böyleydi derken öyle arkadaş arkadaş çıktığı çocuk falan onlar yok. Olmasın yani. Tamam mı Güldencim?
Bana ne alakası? Zaten yok ki erkek arkadaşı. Canım.
Bak Suna Hanım gene yok ortada görüyor musun? Yemekte de yoktu. Ya, ya telefonda ya içeride odasında. Yüzünü gören cennet.
Ders çalışıyor anne, ders, ders.
Abiciğim bir konuş onunla.
Ben e, sandviç yaptı ona. Yedi yemeğini. Merak etme.
Ya eline sağlık canım da şurada mis gibi yemek var, mercimek çorbası var. O dururken sandviç neymiş? Hiç yemek arası verebilir, gelir yemeğini yer sonra gene gider değil mi? Dersine yani. Zayıfladı o öyle kuru kuru şeyleri yemekten suratı kaşık kadar kaldı. Ondan sonra o anasının dilinden kurtulamayacağım ben. Rezil olacağım kadına yani.
Aa, anneciğim niye rezil olacakmışsın ya?
Olurum, olurum. Sen Melahat'i tanımıyor musun? Söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum ama deyip her şeyi de söyler, her yerde de anlatır o.
Ya dikkatini dağıtmak istemiyor. Ablam da öyleydi. Giriyordu odaya saatlerce ders çalışıyordu. Aynı.
Tamam.
Evet, Nazlı'yı unuttun mu anneciğim? Çıkmazdı odadan.
Evet, çok iyi hatırlıyorum. Ben o ders çalışmasın demiyorum, çalışsın ben destekliyorum ama yani azıcık da bir gelsin bir yüzünü göreyim. Nazlı öyleydi, dersinde çalışırdı. Yanımızda da dururdu, değil mi? Şimdi abicim şey yapma da sen bir güzel konuş. Bak şimdi ben konuşursam yanlış anlaşılır. Ama sen böyle o sorunca bir güzel konuş ona. Olur mu?
Haklısın.
Değil mi?
Sen söylersen bir yanlış anlayabilir. Tamam ben konuşurum. Ben, ben konuşurum.
Ee, o, o, heh, o zaman hadi bakalım. Heh.
Tamam mı? <clears throat> Suna.
Ahmet abi.
Ne yapıyorsun?
Ee, ben bir sorunun içinden çıkamadım.
Hı.
Onun için bir arkadaşıma sorayım diye düşündüm. Küçük bir çanta yaptım.
Nereye bu? Bu saat okula çıkma bu saatte.
E, yok, birlikte yaşıyorlar arkadaşlarım da. Hani biri bilmiyorsa diğeri bilir diye düşündüm.
Ha. Hı.
Ee, o zaman dur, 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 dur bir dakika bir öğrenelim de.
Git Suna git.
Ee, sen ders çalışmaya gidiyorsun.
Evet, evet.
Anladım.
Hı.
Ders çalışmaya.
Tamam ama.
Git git ya.
Tamam. E, çünkü e, tek başıma işin içinden çıkamadım. <laughs> Bayağı da e, vakit geçirdim ama olmadı. E, ben kalırım o zaman orada. Ondan çanta da yaptım. Gidiyorum.
Ee, Suna, Sunacığım.
Efendim?
Sen ciddi ciddi arkadaşlarında kalacaksın öyle mi?
Evet.
E bir gelsene bir otur bir bak meyve var, çay çay koyar yengen.
Çay koyayım.
Bir oturalım konuşalım biz. He? Ne zamandır konuşmadık. Abi kardeş, yenge yeğen.
Gel sonra.
He? Gel.
Bir şey mi oldu?
Yok canım bir şey oldu yok. Lütfen gelir misin? Koy çantayı. Gel, gel lütfen gel. Gel bir otur.
Aman.
Gel bir dertleşelim, konuşalım.
Yani ben size yük oluyorsam başka bir yerde de kalabilirim. Kalacak bir yer bulurum ben.
Yük olmak ne demek?
Yani rahatsızlık vermek gibi bir şey Amelie.
Ya ben demiştim demek istemezdim ama ben demiştim. Hah, hadi buyurun sahne sizin. Ahmet Bey.
Çağatay.
Buyurun buyurun Ahmet Bey.
Çağatay. Sus canım.
Buyurun Ahmet Bey.
Sus. İki gözüm benim.
Buyurun Ahmet Bey. Sen anlat uzun uzun anlat hadi.
Sus. Sus ya.
<clears throat> Ee, Sunacığım, yük olmak ne demek hakikaten? Yani sen bizim e, kızımızsın, sen bizim başımızın tacısın, sen bize emanetsin. Olur mu hiç öyle şey? Hayır biz e, ay, bu evin kurallarına daha iyi riayet edelim gibisinden. Ahmet abi dedi, ben dedi, anne dedi konuşmak istiyorum dedi. Sunay'la dedi, Ahmet abin konuşmak istiyor değil mi Ahmetciğim?
Tabii tabii tabii. Tabii ben ben dedim bir konuşalım dedim böyle.
Ha.
Huzursuzluğa gerek yok dedim.
Ha.
Sen sen bizim kardeşimizsin. Sen bizim öz kardeşimizsin. Yani bize rahatsızlık vermeni düşünmek ne demek yani? Duymamış olayım.
Yengem benim başıma bir şey gelecek diye ödü kopuyor biliyorum. Ama yenge bak ben kendi başımın çaresine bakabilirim.
Biliyorum. Bakarsın, tabii ki bakarsın. Biliyorum ama işte. Ah, bu ana yüreği geldi anlat. <laughs> Öyle oldu. Şimdi sen bana böyle şeyler söyleyince o benim kafa başlıyor çalışmaya. Ya öyle olursa böyle olursa değil mi? Öyle bin tane şey düşünüyorum.
Hmm.
Hele dedin ki gidip arkadaşlarımda kalacağım dedin. Benim başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Böyle böyle döküldü o kaynar sular.
Ben kalacağım dedim çünkü dönmem çok zor olur diye dedim. Şimdi bir de vizeler var. Çok önemli benim için yenge, benim çalışmam lazım diye.
Doğru, doğru. Arkadaşım buraya gelsin, o burada kalsın.
E, biz üç dört kişi toplanacağız ama.
Üç dört kişi gelsin. Gelsin. Ben ben size yemek yaparım, çay kahve yaparım. Bana bak. Çok güzel. Ben sizi burada çok güzel ağırlarım. Üç dört kişi gel. Onlar da senin gibilerse kesin açtırlar. <laughs> Ha?
E, bu seferlik teşekkür etsem, şimdi kalkıp gelmesinler o kadar kişi.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
E şöyle yapalım mı Sunacığım? Yani annem için de uygunsa, herkes için uygunsa ben seni bırakayım arabayla. Nereye istiyorsan sen orada istediğin kadar ders çalış. Saat kaça kadar istiyorsan orada çalış. Saat kaç olursa olsun. Ders çalışmanız bittikten sonra bana bir alo de, ben beş dakika sonra kapının önündeyim. Seni alayım tekrar getireyim. Sen burada uyu. Değil mi? Annem de bir rahat etsin. Ne diyorsun?
Zahmet olmasın Ahmet.
Zahmet mi? Duymamış olayım Sunacığım. Sen benim kardeşimsin. Sen benim öz kardeşimsin. Sen iste, ben geleyim seni İngiltere'den alayım ya.
Ee, ya beni?
Seni almaya gerek yok oğlum. Sen gidince zaten kendin dönüyorsun. Bumerang gibi. <laughs>
Yani yengeme uygunsa bana uygundur.
Ha Suna?
Bana uygun olmaz mı? O kadar mutlu olurum ki. Ay Ahmetciğim sağ olasın.
Hı.
Sen güzel güzel git. Aklını vere vere dersin çalış. Sonra da gel evinde mışıl mışıl uyu.
Tamam. Anlaştık.
Anlaştık.
İyi ki ailemsiniz.